Başkanım, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. 4. Olağan Büyük Kongremizin hayırlara vesile olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Anlayışımıza göre siyaset, nasla sabit olan hususların dışında kalan işlerin toplumun maslahatına uygun bir şekilde yürütülmesidir. HÜDA PAR'ın anlayışında toplumun genelinin menfaat ve maslahatı herhangi bir partinin veya toplum kesiminin menfaatinin üstündedir. Bu nedenle toplumun genel maslahatının korunması herkesin üzerine bir sorumluluktur. Toplumsal yapının merkezi unsuru olan aile kurumunun mevcudiyeti bugün eşine az rastlanan risklerle karşı karşıyadır. Son yıllarda çeşitli etkinliklere bağlı olarak artış gösteren boşanmaların, tek ebeveynli ailelerin, nikahsız birlikteliklerin yani zinanın artması, nikahsız birlikteliklerden doğan çocuk sayısının da bu doğrultuda artış göstermesi, yine çeşitli sebeplere bağlı olarak evlilik kurumunun reddedilmesi veya mümkün mertebe, mümkün olduğunca geciktirilmesi toplumun temel yapı taşı olan aile kurumunu derinden sarsmıştır. Günümüzde evlenmek, aile kurmak ve çocuk sahibi olmak önemli bir toplumsal değer olmaktan çıkmış, bekarlık veya nikahsız birliktelik alternatif yaşam tarzı olarak lanse edilmeye başlanmıştır. Aynı zamanda evlilikte gelenek haline gelen yüksek maliyetli beklentiler evlilik yaşının ilerlemesine, hatta gençlerin evlilikten uzaklaşmasına sebebiyet vermektedir. Günümüzde evliliklerin birçoğu şiddetli geçimsizlik gerekçesiyle, aslında birçoğu çözülebilecek problemler sebebiyle ne yazık ki sona ermektedir. Boşanmaların hızla artış göstermesi, hızla yükselmesinde bazı algısal dayatmaların yanı sıra ara olarak nitelendirilebilecek, evliliğin kurtarılması için çözüm yolları üretebilecek mekanizmaların olmayışı da pay sahibidir. Evlilik kurumunun kadın için köleleştirici olduğunu savunan ve kadınlara yönelik psikolojik ve fiziksel şiddetin nedeni olarak gösterilmeye çalışan ifsat odaklarının yoğun ve kesintisiz çabaları da boşanmaların ve evliliğe yönelik bakış açısının sebepleri arasındadır. Aynı odaklar aile içi şiddetin en önemli nedeni olan alkol ve kumar ile ilgili ise hiçbir şey söylememektedir. Oysa ki alkol ve kumar da toplumun ifsadına neden olan pis ve kirli işlerdir. Bu nedenle müfsitlerin de buna karşı çıkmamasında esasında beklenmemelidir. Dünyadaki ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda da ortaya çıkan değişim ve dönüşümler dizisi toplumsal yapının, dolayısıyla aile yapısının derinden etkilemektedir. Sosyal hayatın genelinde kendine etki alanı yaratan değişim ve dönüşümler dizisi, değişim ve dönüşüm olgusu bir kurum, sosyal çevre ve grup olarak değerlendirilen ailede de bir takım yapı, özellik ve işleyiş farklılıklarında şekillendirmektedir. Son yıllarda her alanda gerçekleşen değişim ve dönüşümler aile kurumunda da ne yazık ki olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Modernizm ve küreselleşmenin nasıl bir aile modelini ortaya koyduğu ve bu aile modelinin toplumsal hayatı nasıl ve ne şekilde tehdit ettiği gözler önündedir. Ancak sosyal ve kültürel değişimin aile üzerindeki olumsuz etkilerini en aza indirecek somut bir çalışmanın eksikliği de ortadadır. Toplumsal dejenerasyonun önündeki en büyük engellerden olan aile kurumunun korunmasına ne yazık ki öncelik verilmemektedir. Oysa tarihin en eski kurumu olan aile, yerine getirdiği fonksiyonlarla bireysel ve toplumsal hayatın vazgeçilmezidir. Çocuğun büyümesi, sosyalleşmesi ve eğitilmesi gibi eğitim, ekonomik, sosyal ve kültürel süreçlerin en iyi gerçekleştiği ortam ailedir. İçinde bulunduğu toplumun kültürünü en iyi ve kapsamlı bir şekilde aktaran yine ailedir. Aile ortamında aktarılır bu. Aile toplumun en özel ve müstesna kurumu ve temel yapı taşı olma işlevine tekrar kavuşturulmalıdır. Bu bağlamda hızla artış gösteren boşanmaların önlenmesi için tedbirler alınmalı, boşanma gerekçelerini bertaraf eden ve aile içi iletişimi kuvvetlendiren rehabilitasyon çalışmaları yapılmalıdır. Evlilik yaşının geciktirilmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de ne yazık ki maddi kaygılardır. Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi olan işsizlik sorunu evlilik kurumunu da etkilemektedir. Buna evlilik sürecindeki yüksek maliyetli beklentiler de eklendiğinde tablo biraz daha olumsuz bir hal almaktadır. Bu açıdan evliliğe teşvik amacıyla hükümet somut adımlar atmalı ve evlenip yuva kurmak isteyen gençlere maddi destek sağlamalıdır. Bu noktada elbette inisiyatif alması gereken sadece devlet değildir. Aileler de evliliğe ve çocuklarına, aileler de evliliğe ve çocuklarına eş olarak seçecekleri adaya salt maddiyat nazarıyla bakmamalıdır. Bu noktada herkes ortak bir noktada buluşmalı ve yine bu noktada vasat bir çizgi takip edilmelidir. Maddiyatın evliliklerin önündeki en büyük engel olarak kalmasına hep birlikte son verebiliriz. Evlilik dışı birlikteliklerden doğan aile kurumu ve değerlerinden mahrum büyüyen çocuklar ülkenin bir diğer önemli sorunudur. Çocukların mağduriyetlerine sebep olan ve toplumsal yapıyı olumsuz yönde etkileyen Bu sorunun çözümü için zina yeniden ivedilikle suç sayılmalıdır. Aynı zamanda çocuklar küçük yaştan itibaren eğitilmeli. Çocuklara küçük yaştan itibaren aile kurumunun ehemmiyeti benimsetilmelidir. Ailede anlaşmazlıkların önüne geçebilmek için gençler evlilik öncesi eğitimler ile bilinçlendirilmelidir. Yoğun çalışma saatleri huzursuzluğun ve aile içerisindeki iletişimsizliğin temel sebeplerindendir. Bu açıdan çalışanlar için ve özellikle çalışan kadınlar için daha insani bir mesai düzenlemesi yapılmalıdır. Böyle bir düzenleme ile aile içerisindeki iletişim güçlenecek ve ailecek sosyal faaliyetlere fırsat oluşturacaktır. Bu açıdan hem özel sektör hem de kamuda çalışan kadınlara pozitif ayrımcılık tanınmalı, esnek çalışma saatleri düzenlenmelidir. Şüphesiz ki ahlaki kaygıdan uzak, modern dünyanın dayatmalarını süslü projelerle sunan medyanın da aile kurumu üzerinde yaptığı tahribat büyüktür. Bunun önüne geçebilmek için özellikle görsel medya denetlenmeli, yozlaştırıcı yayınlara izin verilmemelidir. Son dönemlerde evlilikleri yıpratan faktörlerden bir diğeri olan sosyal medyada da gerekli denetimler sağlanmalıdır. Kullanıcılar da bu farkındalıkla ilgili mecralarda yer almalıdır. Ve ailenin, hatta toplumun en önemli unsuru olan kadına yönelik bakış açısının değişmesi büyük önem arz etmektedir. Zira kadının hak ettiği değeri görmemesi ve unutulan ama aslında kuruma, aile kurumuna ciddi hasar veren ve yıkıma iten etkenlerden bir diğeridir. Kadının evlenmek ve aile kurmakla köleleştiği propagandasına da kadına ikinci sınıf insan muamelesi yapan bakış açısı da sorumludur. Kadın bu toplumun bir ferdi olarak hem evrensel hukuktan hem de İslam hukukundan kaynaklı pek çok hakka sahiptir. Bu haklar hiçbir kılıf altında elinden alınmamalı, her platformda hakkı teslim edilmelidir. Kadınların toplumun yarısını oluşturduğu unutulmamalı. Diğer yarısının da annesi ve ilk öğretmeni olan kadına hak ettiği değer verilmelidir. Evet, sözlerime son verirken tekrar muhterem Genel Başkanımı ve değerli Hazirun'u saygıyla selamlıyor. 4. Olağan Büyük Kongremizin hayırlara vesile olmasını, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun.